Bu videoda sizler için yeni çıkmış en iyi beş Age of History iki modunu derledim. Keyifli seyirler. Başlamadan önce sizlere Age of History iki turnuva içeriğinden bahsetmek istiyorum. Bu zamana kadar yapılmamış eğlenceli bir Age of History iki içeriği olan turnuva videomuza açıklamadan ve kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Listemizin beşinci sırasında The War of Revolution yer alıyor. Age of History iki arayüzünün ve temasının yeniden tasarlandığı bu modun en önemli özelliği modda yer alan senaryoların bir hayli detaylı olmasıdır. Öyle ki devlet ilişkilerinden yeryüzü yapılarına, liderlerin sahip olduğu özelliklerden modda yer alan detaylı eventlere. Bu modda dönemin senaryoları bir hayli detaylı. Modda şu anda sadece bin yedi yüz elli altı yılı senaryosu bulunmakta. Bu senaryoda major ülkelere ait yaklaşık yüz event bulunuyor. Prusya, Osmanlı ve Rus Çarlığı'na odaklanılmış. Her şehrin tema resmi, kendine ait özellikleri ve bu özelliklerin getirdiği avantajlı ve dezavantajlı durumlar mevcut. Örneğin dağlarda ordu maliyetinin yükü artarken ovalarda azalıyor falan. Bunlar normal Age of History ikide vardı fakat bu kadar belirleyici değildi. Bu modda bunlar daha belirgin hale getirilmiş. Yakın bir zamanda moda bin altı yüz seksen üç, bin altı yüz doksan dokuz, bin yedi yüz on bir, bin yedi yüz yirmi altı ve bin yedi yüz kırk senaryoların ekleyeceğini duyurayım. Bu mod çok sık bir şekilde güncelleme alıyor ve fazla güncelleme aldığı için her seferinde daha iyi oluyor. Mod güncellendikçe ben de açıklamadaki linkleri güncelleyeceğim. Listemizin dördüncü sırasında Kings of Dynasties yer alıyor. Bu mod orta çağ temalı bir mod. Evet, siz de özelliklerden çok grafik ve seslere önem veriyorsanız bu mod tam size göre. Harita arka planı, grafikler ve modun içinde yer alan müzikler bizleri orta çağa götürüyor. beş yüzden fazla medeniyet ve yüz seksen beş tane şekillendirilebilir medeniyete ev sahipliği yapan bu modda yeni eklenen halifelik ve sultanlık sistemi gibi hükümet biçimleri de mevcut. Modda orta çağda geçen yedi senaryo bulunuyor. bin iki yüz altı senaryosunda Moğollarla ve bin elli dört yılında Selçuklulara eklenen eventler bizlere iyi bir oyun deneyimi sunuyor. Modun indirme linklerine açıklamadan ulaşabilirsiniz. Listemizin üç numarasında The New Era modu yer alıyor. Bu mod her ne kadar bin dokuz yüz yılından sonraki senaryoları barındırsa da özellikle iki bin yılı senaryosuna fokuslanmış bir mod. Öyle ki grafik iyileştirmeleri ve liderler bir yana iki bin yılı senaryosunda beş yüz elliye yakın event bulunuyor. Major ülkelerin event sayısı haliyle daha fazla. iki bin yılının ana konusu Türkiye. Modu yapan ekibin Türk olmasından kaynaklı Türkiye'ye daha yoğun bir event yapıldığı söylenebilir. Karşımıza çıkan eventler gerçek olaylar arasında alternatif kararlar verebileceğimiz bir senaryoyla bizlere iyi bir oyun deneyimi sunmaya çalışıyor. Öyle kolay kolay ideoloji değiştiremiyorsunuz bu modda. Çoğu zaman ideoloji değiştirdiğinizde iç savaş yiyorsunuz. Tabii ki seçimlerde ideoloji değiştirirseniz iç savaş yemiyorsunuz. Seçimler ise sizlere event olarak geliyor. Modun indirme linkine açıklamadan ulaşabilirsiniz.
Listemizin ikinci numarasında Mega Mod yer alıyor. Bu mod bizlere grafik ve ses değişiklikleriyle geliyor. Modda çok fazla senaryo var. Ülkelerin iç savaşlarından tutun genel tüm dünya senaryoları da mevcut. Yenilenmiş lider fotoğraflarıyla neredeyse tüm ülkelerde liderler var. Ayrıca eyalet sayıları normal Age of History ikiden daha fazla. Moda yeni ideolojiler ve yeni özellikler eklenmiş. Mesela modda kapitüle sistemi var. Kapitüle sistemini hepiniz biliyorsunuzdur. Savaştığınız ülkenin belli bir toprağını alınca diğer topraklar otomatik olarak size bağlanıyor. Ayrıca tabiri caizse modda hayvan kadar şekillendirilebilir medeniyet var. Modun indirme linklerine açıklamadan ulaşabilirsiniz. Bloody World iki. Evet abi, hemen hemen hepiniz Bloody Europe iki modunu biliyorsunuzdur. Yani Kanlı Avrupa ikiden bahsediyorum. Bilmeyenler şu anda sağ üstten çıkan videoya tıklayarak onu da inceleyebilir. Bloody World modu Bloody Europe modunun tüm dünya versiyonu olarak düşünebilirsiniz. Hatta düşünmeyin, direkt tüm dünya versiyonu. Modun öne çıkan özellikleri otomatik asimilasyon, kapitüle gibi sistemlerdir. Bloody Europe iki modundaki tüm özelliklerin Bloody World moduna geçtiğini söyleyebiliriz. Eyalet sayıları da normal Age of History ikiye yakın. Ayrıca Bloody World modu bence Bloody Europe'tan daha güzel. Hem tüm dünyayı barındırıyor hem de yaptığınız diplomasileri daha belirgin bir şekilde görebiliyorsunuz. Fakat Bloody World modunun şöyle bir kötü yanı var. Mod bin dört yüz kırktan sonraki senaryoları kapsıyor. Modda yedi sekiz tane senaryo var ve bin dört yüz kırktan başlayıp günümüze kadar gelen senaryolar. Evet, sizlere daha önceden en iyi beş modu tanıtmıştım. Bu da en iyi ve en yeni beş mod. Çünkü Age of History iki güncel bir oyun. Güncel bir oyun olmasının sebebi de bu oyuna her zaman birilerinin mod yapması. Yeni modlar geldikçe sizleri bilgilendireceğim. Görüşmek üzere.